Mustafa Başkan'ın bu başkanlığa, Türk İş'in başkanlığına aday olmasına gerçekten sevindim. Çünkü şu andaki iktidarda olan başkanın yani bizim açımızdan yani şu 2 sene içerisinde ben herhangi bir şey yaptığını, yani bunu yürekten söylüyorum, görmedim. Yani devamlı bir hükümetin olurunun yanında, evet, işte hükümet ne derse tamam, o şekilde. Benim de sendikamızın gönderdiği eğitimlerde gördüğüm kadarıyla yani muhalif olan sendikaların bunu başarıp başa geçeceklerini söyledikleri zaman o zaman da gerçekten çok sevinmiştim. İnşallah hayırlısı olur Mustafa Başkan açısından. Tabii ki şu an için gönlümüz onunla. Yani olur ve bizi daha iyi şartlarda, daha ülke şartlarına uygun bir şekilde yaşam standartları oluşturur ve bizi ve ailemizi ve etrafımızdaki insanları mutlu eder.